Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hocam sürekli Python'la çekiyorsunuz kodları falan dediniz. Tabii ki de Python'la çekiyoruz. Çok dikkat ettiniz.
Ben D J Dikkat.
Ama C plus plus, C, Java, P H P her şeyi çekebilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsiyle belli bir yıl çalıştım. Hiçbir sorun yok. Hatta daha fazlasıyla da çalıştım arkadaşlar.
Ziya, anladık, atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
Yine de size bugün farklı bir şey göstermek istiyorum. Kripto ve e, chatleşme ile ilgili diyeyim. Soket programlama ile ilgili diyeyim. Ama Java, özellikle Java ile ilgili bahsedeceğim. Fırat arkadaşımızın Photoshop'unu görmüştünüz. Fırat arkadaşımızın yine bitirme projelerinden biri olan Java ile bir chatleşme, kriptolu chatleşme e, programı gibi bir şey yazmış. Bunu Java ile yazmış. Bunu sizden bahsetmek istedim. Tabii ki de kriptolama çok önemli. Kripto dersi de verebilirim arkadaşlar isterseniz. Onlarla ilgili de bazı çalışmalar yapabiliriz. Bir şeyi şifreli bir şekilde öbür tarafa nasıl gönderiyorsun, öbür taraf şifreyi nasıl çeviriyor, cart curt gibisinden önemli şeyler var arkadaşlar. Tabii ki de Fırat'ın, yine Fırat'ın Java kodunu inceleyeceğiz. Java kodunu incelerken benim bilgisayarda bir server açacağız. Sonra iki tane client açacağız. Bunlar konuşacak. Yine benim bilgisayarda olacak ama olsun. Bu chatleşmeyi isterseniz hep beraber kullanıp test edebiliriz. Bu arada kodları da Photoshop'un kodu ve e, Java'nın kodunu istiyorsanız arkadaşlar yazın aşağıya. Fırat'la konuşuruz, zaten atacak GitHub'a, oradan size eriştiririm arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Bakalım nasıl bir kod yazmış, nasıl çalışıyor. Beğenirseniz eğer gerçekten hocam bunu da biz aynısını yazalım Python'la ya da Java ile derseniz birebir aynısının nasıl yazıldığını size göstermek isterim. Geçelim. Evet, Java kodları falan burada. G U I nokta java'da G U I'ler var. Tabi e, Java birazcık şey gibi olmuyor, yani Python gibi rahat olmuyor. Bakın arkadaşlar, bayağı alt alta yazmışlar. Burada biraz class yapısı eksik kalmış gibi gözüküyor ama hiç sıkıntı yok. Zaten adamlar bunu ne zaman yapmış? Yani üniversitede okurken yapmışlar. Bence bayağı başarılı. Kripto şifreleme kısımları burada arkadaşlar. Client connection, client var. Bir de server, server connection var. Server connection'da neler var? Bakalım şöyle. E, mesaj gönderme falan kısımları burada. Server kısımları burada. Nasıl çalıştığına dair, şifreleme falan nasıl yapıldığına dair. E, client kısımları burada. Bunu Java deyip klasörleri build aldık. Şimdi Java Server dediğimde umarım çalışacaktır. Ancak Java Server'ı bulamadı mı? Bakalım. Şunu çalıştırabilecek mi? Evet, yine de bulamadı gibi gözüküyor. Tabii ki de büyük küçük harf duyarlılığından dolayı bamlamışız. <laughs> Arkadaşlar çalışırken bakın birkaç tane key oluşturdu. Şu an server herhalde aktif. Şöyle kesebiliyoruz mu? Aynen, aynen.
Şunun yanına bir tane daha kessen harikasın. Java client dersek bir tane client çalıştıracak. Java Race client dersek bir tane daha client çalışacak. Şimdi hocam aynı ağdasınız falan diyeceksiniz. Aynı bilgisayarda. Yapacak bir şey yok. Testi böyle yapacağım. Sonrasında olmadı. Biz de canlı yayında birbirimize konuşuruz belki. Uygulamayı sizlere gönderirim. Öyle bir chat ortamı yapabiliriz. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Connection dedim. Adım Zendem. Diğer tarafta connection dedim. Kubernetes diyelim buna da. Güzel isim. Tamam, şu an hazırız. Şurada bir metot seçeceğiz. Şifreleme metodu. Mod seçeceğiz. Bunların tabi özellikleri vardır. Şu an çok bizi ilgilendirmiyor. Ne haber dedim. Encrypt ettim. Bakın encrypt ettiğini söylüyor. Gönderdim. Bak geldi. Başarılı. Tamam. İyidir senden. Ne haber? Yazamadım. Evet yazdım. Gönder bak. Akıyor be adam, akıyor. Peki. Yüzde dolar. Şimdi ben seni göreceksin. Bakalım nasıl patlıyor. Gönderdim. Çok şaşırtıcı. Oğlum nasıl çalıştı lan bu? Tamam. Yumuşak G, Ü, Ş, Ç. Hadi bakalım. Vallahi çalışıyor. Bence başarılı yani. U T F sekizi falan da destekliyor. Vallahi güzel bir şey yapmışlar. Peki ben burada modu değiştirsem, şunu da değiştirsem, bu arkadaşın modu falan farklı olsa yine çalışıyor. İlginç. Çok şaşırdım. Bence başarılı olmuş. Bayağı başarılı olmuş. Bir client daha açalım. Açalım, ne olacak ki? Bakalım hepsi birlikte nasıl çalışıyor. Çok da hızlı çalışıyor gözüküyor. Tabii aynı ağdayız ama. Oo bak şimdi bu bağlanmamış. Bu bağlandıktan sonra yeni diyelim buna. Bakın eski mesajları görmüyor. Tabii ki de görmüyor. Böyle bir özellik yok. WhatsApp mı lan bura diyormuş. WhatsApp'ta da göremiyorsun. Gönderdim. Bak geldi. Başarılı. Bence güzel. Bence başarılı yani. Bunu beğendiyseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizim de Python'la yazdığımız bir tane chatleşme uygulaması vardı ama siyah ekranla falandı. Ngrok kullanıyorduk uzaktan da bağlamak için falan. Ona bakabilirsiniz. Onu kriptolaya yani şifreleyip belki onu da geliştirebiliriz. Bence böyle bir şey olabilir. Başarılı olabilir yani bu, bunu sevdim. Bu arkadaşımızın yazdığı Java kodu. Fırat'a teşekkür ediyoruz bu e, kodları bize verdiği için. Hatta bunu e, isterseniz sizlere de paylaşabiliriz arkadaşlar. Bence başarılı, Java ile güzel bir şey yazmış. E, Fırat zaten e, GitHub'ını atacak. Aşağı linkleri eklerim. Evde kullan, arkadaşınla kullan. Photoshop da var. Yani bence çok mantıklı yani ufak tefek işler için. Gayet başarılı arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar aşağıya yorum yazın ve beğenmeyi unutmayın. Beğeni sayısı fazla oldukça ben daha çok video atmaya çalışacağım. E, aşağı yorum yazarsanız hocam şunu yapalım, bunu yapalım, hocam bunu Java'da, Python'da yapalım falan gibisinden. Bunu geliştirip kendimizin kullanacağı bir ortam yapabiliriz. P H P'de araya katıp böyle web arayüzü falan.
Bence başarılı olabilir. Böyle bir şeyi çalıştırabiliriz arkadaşlar. Güzel. Bu fikir hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, abone olmayı kesinlikle unutma. Beğenmeyi kesinlikle unutma. Aşağıda Twitch, Instagram, Discord linklerim var. Udemy indirimli kodları aşağı bırakıyorum. Genelde eğitimlere bakabilirsiniz. Hocam indirim yok derseniz de kesinlikle yazın. Ben size indirimli kod gönderirim. Mail atabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında da arkadaşlar aşağıda e, katıl arkadaşlar, üyelik bilgileriyle ilgili şeyler var. Link var. Oradan bakabilirsiniz. Üye olan arkadaşlara, beni destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Seymen Çınar, Esan Pekdoğan, Mehmet Levlen, Adem, İsmet Çalışkan bana üye olmuş. Çok teşekkür ettim arkadaşlar desteklerinizden dolayı. Ee, seviyorum sizleri. Yorumlarınızı seviyorum. Beğenilerinizi seviyorum. Bana aşağıdan güzel güzel yorumlar yazın. İçerikler böyle devam ediyor. Hoşunuza gidiyorsa daha değişik içeriklere girebiliriz. Tabi biraz Dark Web'in üzerinde kalıyoruz. Dark yani biz böyle aydınız. Gördüğünüz gibi ışık da fazla veriyorum ki korkmayın diye. Arkamız mavi olduğu için de tabii ki de yazılım videosu bu. Kırmızı videolara belki geçiş yaparız. Yani o bizim birazcık şeyimize bağlı, modumuza bağlı. Bu, bu hafta üç mavi video olsun. Kızmayın. Sonra kırmızı videolara geçeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.